Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi kriptolarda yükselişler olacağını her zaman demiştik. Artık iki ileri bir geri gider. En fazla iki ileri iki geri gider arkadaşlar. Bu korku piyasasını atlattıktan sonra bizleri neler bekliyor, neler yapmamız gerekiyor, hangi kriptoları kazanacak, bu videomuzda hepsine yer vermeye çalışacağız. Kriptodan gerçekten insanlar zengin olabilir mi? Bunlara haberlerimizi vermeye çalışacağız arkadaşlar. Baktığımız zaman yine Kripto Coin Market Cap'te şu an 1 trilyon 186 milyar dolar civarında para var. Arkadaşlar bu 1.600 milyar dolar totalda, yani Tether'ın olacağı söyleniyor. Şu an çıkışlar gerçekten devam ediyor. 2 gün önce attığımız videoya göre baktığımız zaman yüzde hemen hemen 5'lik, %6'lık bir kar oranı var. Yani 2 günde %6'lık bir yükselişler oldu. İnsanları korku endeksi geçtikten sonra hele hele önümüzdeki bu Mart bitten ve Nisan sonundan sonra artık boğa sezonu da açılacağını söyleyebiliriz. Bunun en büyük etkenlerden biri Amerika'daki bankaların batmaları ve diğer bankaların batış korkusundan dolayı Amerika bunun önlemini almak için tekrardan bir dolar basma yöntemine geçti. Bu da piyasalara sıcak paraların girişini sağlıyor ve insanlar o bankadan korktuğu için bankaların batması durumunda paraların da orada kalacağından korkularından dolayı insanlar yatırımlarını kriptoya yöneltti ve altına yöneltti. Bunları sizler arkadaşlar bu videomuza tek tek net olarak anlatmaya çalışacağız. Baktığımız zaman Bitcoin arkadaşlar 27.000 bandındaydı. Şu an 28.000 bandını aşmış durumda. Bizim için baraj 28.600 bandını geçerse eğer 29.000 30.000'e de çıkacağı söylenebilir. Aynı şekilde Ethereum'da arkadaşlar 1800'lerin üzerinde geziniyor şu an. O da 1900'lere geçtiği zaman 2000-2100 bandına kadar çıkacağı söylenebilir. Yani baktığımız zaman arkadaşlar piyasa şu an için güzel gidiyor. Dominansı şu an Bitcoin'in %45.48 ve %5'lik bir artışla devam ediyor. Yine altcoin'lerin lideri olan Ethereum'da 1806 dolar civarlarında işlem yapıyor. O da %3.47'lik bir artışla. Baktığımız zaman çok az bir oranlarda kırmızılık gözüküyor. Arkadaşlar ne dedik? Bitcoin her zaman önde ileriye doğru ilerlerken Ethereum arkasından takip edecek ve ondan sonra alt kriptolarda da hızlı çıkışlar olacağını söyleyebiliriz. Yine baktığımız zaman alt kriptolarda arkadaşlar geçen 2 gün önce, pardon en fazla 3 gün önce bir video yapmıştık. Burası şu yani 580 civarlarında bir şeydi. Şu an 600 bin doları, hatta 601 bin doları da hemen hemen aşmak üzere.
Ve şu an için %11 bandında bir yükselme var arkadaşlar. Grafiklere baktığımız zaman demiştik her zaman yavaş yavaş artık böyle yükselek bantlarda gidecek. 2 gidip bir geri gidebilir. Tekrar 2 gidip 2 geri gidebilir. En fazla 3 gidip 4 geldikten sonra tekrar çıkışlarını devam edecek. Yani arkadaşlar yavaş yavaş yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Bu treni kaçırmanızı istemiyoruz arkadaşlar. Bunu da söylemek gerekir. Gram altında arkadaşlar şu an 1210 civarlarında. Bu 1500 civarlarına kadar altının çıkacağı söyleniyor arkadaşlar. Gram altın 1500 seviyelerine doğru çıkacağı görüşünde. Yine gümüşte de yükselişler olacaktır. Çünkü insanlar artık bankalara güvenmiyor. Paralarına para kazanmak için sağlam limanlara, altın gibi, gümüş gibi, kripto paralar gibi baktığımız zaman hepsi şu an yükselişte arkadaşlar. Ve bu yükselişlere devam edeceği yönünde pek çok kişi, analizciler de bunu söylüyor arkadaşlar. Dolar yükselişe geçti, euro yükselişe geçti. Yine baktığımız zaman İstanbul borsası da yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Kriptolarda hızlı bir artışlar görülecektir. İleri bir ay gibi zaman süresinde daha da hızlı artışlar olacak. Lütfen bu treni kaçırmayın. Temkinli olaraktan yavaş yavaş yatırımlar yapabilirsiniz. Bu söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerimizi söylüyoruz arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmenizi istemiyoruz. Baktığımız zaman gerçekten artık bizim için umutlu bir hareketlilik başladı. Tekrardan güzel günler bizleri bekliyor diyebiliriz. Yani baktığımız zaman genel olarak yükselişler arkadaşlar mevcut oluyor. Yani yavaş yavaş toparlanma dönemine gitti. İlerleyen zamanda da eski günlerde olduğu gibi sizlere birkaç tane kripto da vermeyi tavsiye edeceğiz. Yani onlara yatırım yapıldığı zaman her zaman yükselecek. Ne yapmamız gerekiyordu arkadaşlar? Hızlı çıkmış olandan, çok yükseklerde olanlardan, mesela Cardano gerçekten ileri vaat eden bir kripto. Cardano'ya, yani ADA'nın da arkadaşlar şu an 1 doların hemen hemen 3'te 1'i seviyesinde. Bunu bile ilerilere baktığımız zaman 10 dolar, 20 dolar kadar seviyelerine çıkacak söyleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir beklentiler var. Yani bunun dışında pek çok kriptolarda, yani 1 dolar bile etmeyen kriptolar var. Bunları da size tek tek söyleyeceğiz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Bunların da gitgide üst seviyelere çıkacağını arkadaşlar hep beraber göreceğiz. Ve böylece yatırım yaptığımız zaman kısa vadeli düşünmeyip orta vadeli yatırım yaptığımız zaman çok güzel paralar kazandığımızı göreceğiz Allah'ın izniyle. Yani arkadaşlar hiçbir yerden borç alaraktan veyahut da yarın gerekli olan bir paranızdan yatırım yapmadan güzel şekilde paralar kazanabilirsiniz diye söylüyoruz. Yani şu an için yavaş yavaş yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Yatırım yaparken nelere dikkat edilmeli arkadaşlar? Çok hızlı çıkmış olan kripto paralara girmeyiniz. Çünkü onlar tekrar düşebilir. Al, sat, kar şeklinde yapmış olabilirler. Uzun süredir takip edin. Bir haftalık, bir aylık geçmişine bakın. Kriptolar yükselmemişse, yani belli bir seviyelere girmişse veyahut da o kriptonun geçmişine bakın. Arkadaşlar 30 lira olan bir kripto, örnek veriyorum, 1 liraya kadar düşmüş olan kriptolar var. Yani bu Kripto eski seviyesine geldiği takdirde yani 1 liranız 30 lira olacak. Gidip de 1 lira olup kriptoyu da 30 lira olan kriptoya girmeyin ki arkadaşlar düştüğü zaman 30 liranız bir kuruş olmasın. Buna dikkat etmeniz gereken kriptolar var. Ben bunları favorilerime bazı kriptoları aldım. Hemen hemen bir 15-20 tane kriptoları ekledim. Bunlara az az yatırımlar yaptım. Şu an 30 liradan, 40 liradan, hatta 20 liradan 1 liralara kadar düşen kriptolar var. Örnek veriyorum yani. O kadar hızlı bir düşüşler maalesef yaşayanlar var. Görüyorsunuz ayı sezonunda pek çok kişi o paralarını kaybettiler. Bizler arkadaşlar bu krizleri fırsatı her zaman çevirmemiz gerektiğini sizlere hep söyledik. Yine söylüyoruz. Onun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Fırsatları değerlendirmemiz gerekiyor. Geçmişe baktığımız zaman hangi kripto sağlamsa, hangi kripto nerelere çıkmış ve tekrar daha diplere inmişse bu kriptoları alaraktan arkadaşlar en aşağı 6 ay bekleyebiliriz. 1 yıl yatırım yapabiliriz. Örnek verdiğim zaman 1000 liralık yatırım yaptığınız zaman 30 bin lira olabilecek. En fazla bir sene içerisinde. Hiçbir şekilde arkadaşlar yani yatırım yaptığınız zaman size %200, %300 kazandırmayacak. Yani bu yatırım yaptığınız zaman biraz beklerseniz, sabırlı olursanız baktığımız zaman 1000 liranız 30 bin lira olacak. Yani %3000 kadar katılım yapmış olacak arkadaşlar. Baktığımız zaman iyi de bir yatırım olacak. Sabırla beklememiz gerekiyor. Düştüğü zaman korkmayacağız arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Şu an kriptolar 28 bin dolar seviyelerine çıkmış olabilir. Bu tekrar 27 bin dolarlara düşebilir. Bu sıkıntı değil. İlerlerde arkadaşlar baktığımız zaman bunların hepsi yükselecek. Şu an ufak ufak yani 10 lira varsa arkadaşlar elinize 1 liralık küçük olaraktan kriptolara yatırımlar yapabilirsiniz. Yine baktığımız zaman gördüğümüz gibi Merkez Bankası'nda faiz oranlarının yükseldiğini görüyoruz. Avrupa Merkez Bankası'nda yine aynı şekilde faizler hep üst üste devam etmeye daha gidiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Şunu söylemeden de geçmek istemiyorum. Lütfen arkadaşlar yatırımlarınızı yaparken bu kriptoların düşeceğini de göz önüne alaraktan ona göre yatırımlarınızı yapmanızı tavsiye ediyoruz. Söylediklerimiz arkadaşlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerimizi söylüyoruz. Her yükselişte olduğu gibi düşüşler de olabilir. Onun için kendinizi borcu olmayacağınız şekilde, yatırımlarınızı yapacak şekilde ona göre arkadaşlar paranızı ayarlayın. Çünkü düşüşler olduğu zaman aniden satmanız gerekirse zarara satış yapmış olursunuz. Bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Onun için zarara satış yapmamak için önünüzdeki günlerde para harcayacak olan şeylerinizi bu kripto yatırım yapmayınız. Ama uzun vadeli olarak baktığımız zaman kriptoların her zaman arkadaşlar yükseleceği yönünde Pek çok kişiler, analizciler de bunu söylüyor. Şu an arkadaşlar 28 bin bandına kadar çıktı. Yine tekrardan düşüşler olabilir. Bunu korkuya kapılmayınız. Yavaş yavaş yüzde yani elinizdeki onda birlik yatırımları yapabilirsiniz. Bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Piyasa gördüğünüz gibi şu an için yavaş yavaş insanlar korku endeksinden uzaklaştığı zaman yatırımlar geliyor. Bunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Bizim için önemli olan her zaman diyoruz şuradaki Coin Market Cap'teki fiyat arkadaşlar. Bu fiyatı kaçırmaya baktığınız zaman yani bu hep yükseliyorsa kriptolar iyi gidiyor demektir. Eğer burada düşüş varsa kriptolar düşecek demektir. Yine baktığımız zaman Coin Market Cap'e arkadaş total 2 yazdığınız zaman da bunu görebilirsiniz. Yani şu an 600 civarlarında herhangi bir sıkıntı yok gibi. Yani baktığımız zaman arkadaşlar yani düşüşler oldu olmadı değil. Bu düşüşler yani çok çok aşağılara indi. Yavaş yavaş yine kendini toparlamaya çalışıyor. Boğa sezonu geldiği zaman arkadaşlar bu 600'lerin yerine binlere çıktığını göreceğiz. Daha da fazlalara çıktığını görebiliriz. Onun için yavaş yavaş yatırımlarınızı yaptığınız zaman hiçbir şekilde korku yapmanıza gerek yok diyoruz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen Kahraman İlker YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Bütün haberleri buradan birbirimize daha hızlı bir şekilde alabiliriz. Yine Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından da bana ulaşaraktan oradan tüm merak ettiğiniz soruları ücretsiz olarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince kendi fikirlerimizi buradan sizlere iletmek istiyoruz. Yeni bir videomda tekrardan görüşmek üzere. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.